Takılan hastalarla ilgili bir başka sorumuz yine. Stent takılan bir hastada L D L kolesterol değeri ne olmalıdır? L D L kolesterol nedir? Önce onu anlatalım.
L <clears throat> D L kolesterol damardaki e, aterom plağının yapısına giren kolesterol, yani damarı tıkayan kolesterol, halk arasında buna kötü kolesterol diyoruz. Bu damar cidarına giderek damarın altında bir kabarık, e, bir kitle meydana getiriyor. Bunun üzerinde bir kep kısmı var, başlık kısmı var ve içerisinde kolesterol kristalleri var. Bu, bu başlık kısmı ne kadar inceyse o plağın yırtılma şansı o kadar fazladır. Aynı zamanda muhtevası, yani kolesterol kontenti de büyük önem taşıyor yırtılmayı belirlemek açısından. İçinde ne kadar çok kolesterol içeriyorsa plak, o nispette L D L kolesterol miktarı ne kadar fazlaysa onun yırtılma ve enfarktüse gitme şansı da o kadar fazla. Bir, e, özellikle stent takılan hastalarda biz dokümante ettiğimize göre bu hastalığı, yani koroner hastalığı dokümante edildiğine göre bu tür hastalarda L D L kolesterolü statin dediğimiz ilaçlar verilerek yetmiş miligramın altına, yetmiş miligram desilitrenin altına indirmeye çalışıyoruz. Hasta enfarktüs geçirmişse, ondan sonra bu ilaçlara başlanmışsa bu seviye daha da indirilerek elli beş miligram desilitrenin altına çekmeye çalışacağız. Peki sadece ilaç vermek yeterli mi? Hayır. Onun dışında intensif, çok sıkı bir diyete almak ve hayat şeklini değiştirmek lazım. Hayat tarzını değiştirmek lazım. Özellikle L D L kolesterol iki yüz kırkın üstündeyse risk çok yüksek. Bunu unutmamak lazım. H D L kolesterolü de mümkünse ellinin üstüne çıkaracak şekilde, e, aktivitesini hastanın artırması gerekir. <clears throat>
Teşekkür ederiz. Hocam bir şey daha sormak istiyorum ben bu kolesterol ilaçlarıyla ilgili. Hastalar kolesterolümüz iyileşti diye kullanmıyor. E, ve ben onu fark ediyorum. Ya da bazıları diyor ki yok bu çok gereksiz bir şey. Ben diyor kendim diyor bunu diyor yapabilirim. Bazı yiyeceklerle bunu düşürebilirim. E, bazı ceviz yerim, şunu yerim, bunu yerim gibi sağdan soldan duyduğu şeylerle kolesterolün üstünde durmuyor ve e, doktorun verdiği ilacı kesinlikle kullanmamaya e, özen gösteriyor. Bunun sonuçları ne olabilir?
E bu çok tehlikeli. Bu dediğiniz çok doğru. Koca karı ilaçlarına rağbet edenler, otları kaynatanlar, bu tür bir takım garip tedavileri uygulayanlar çok büyük hata yapıyorlar ve neticede çok problem, fatura çok ağır oluyor. Böyle bir yola gitmemek lazım. Hatta, e, diyelim ki, e, bu tür ilaçların, statinlerin bazı kompli-, e, yan etkileri çıktı. En çok da kas ağrıları oluyor, e, ve karaciğer fonksiyonları bozulmaya başlıyor. Hasta benim bunlar testleri bozdu diye tümden ilaçları kesiyor. Bu durumda tabii stent takıldıysa, enfarktüs geçirmiş bir hastaya stent tedavisi uygulandıysa bu sefer da-, damar yeniden daralıyor. Bu durumda ilacı kes-, kestikten sonra, e, başka onun alternatif bir ilacını kullanmak lazım. Bunların arasında ezetimib var mesela. Yeni çıkan P C S K dokuz inhibitörleri var. Bempedoik asit var. Yani doktoruna sormadan ilacı kesmek doğru değil. Ve bu tür yan etkileri abartarak ile ilaçtan vazgeçmek çok yanlış bir yaklaşım. Bunları hekimle konuşarak uygun bir tedavi yöntemini devam ettirmek şart. Bu ilaçları hayat boyu, ömür boyu almak lazım. Çünkü orada hastalık ilerleyici bir hastalık, yerinde duran bir hastalık değil. Stent de koysanız, bypass da yapsanız stent tıkanabilir, bypass damarı tıkanabilir, diğer damarlarda tıkanma ortaya çıkabilir. Bu ilerlemeyi önlemek için, hastalığı durdurmak için mutlaka statin dediğimiz kolesterol azaltan ilaçları hiç kesmemek ve dozunu iyi ayarlamak gerekiyor. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle.
Sağ olun size de.